Ortam çok iyi ya. Ne? <laughs> Abartma. TikTok ne alaka? <laughs> Of. Herkese selamlar. Bugün üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Bununla ilgili aslında video çekmeyi düşünüyordum. Bugün Dubai'den sizlere sesleneceğim. Dubai'de üniversitede yapmış olduğum hatalarla ilgili aslında size de yardımcı olacağını düşündüğüm birkaç madde belirledim. Ve bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Hazır yerleştirme sonuçları açıklanmışken umarım sonuçlar hepiniz için iyi olmuştur ve beklediğiniz üniversitelere yerleşmişsinizdir. Şu an benim bulunduğum üniversite İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa. Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum ve 4, hayır 5 seneyi devirdim hazırlıkla birlikte. 6. seneye uzattım ve 6. senede yakın zamanda umuyorum ki bitecek. Eğer benim üniversitem sizin tercih sonuçlarınızda geldiyse şuradan bir yerden kartlara tıklayarak benim üniversiteyle ilgili çekmiş olduğum videoyu izleyebilirsiniz. Yine bazı videolar hazırladım. Bunlara da göz atabilirsiniz. Ben üniversitede ne hatalar yaptım aslında bununla ilgili konuşmak istiyorum. Benim şu ana kadar üniversitede yapmış olduğum ve bir sarmal olarak ilerleyen en büyük hata aslında üniversitede Agno'yu önemsememek ve notlara gereken önceliği vermemek oldu. Ve bu arada bölümümü söyledim bilmiyorum ama bir parantez olarak bölümüm de bilgisayar mühendisliği. Bunu da eklemiş olayım. Bilgisayar mühendisliği okuyan çoğu insan aslında bilgisayar mühendisliği okuduğu için dersleri pek önemsemez ve derslere girmez. Ben de bu tayfaya biraz katılmış oldum. Bu aslında kişilerden biriydim. Bundan dolayı da aslında Agno'nun önemli olmadığını düşünerek Agno'ya çok ağırlık vermedim ve bunun sonuçlarını şu an hala da görüyorum. Örneğin bir Erasmus yapmayı düşündüğünüzde ya da Work and Travel'a katılmayı düşündüğünüzde bunun size olan etkisini sıklıkla göreceksiniz. Çünkü örneğin Erasmus zamanında yapmış olduğunuz İngilizce notunun, hazırlık zamanı almış olduğunuz İngilizce notunun ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Bunun yanı sıra Agno'nun yüksek olmasının işte staj bulmanızda farklı firmalara başvururken size artı katacağını göreceksiniz. Ancak tabii bunun önemi bölümden bölüme de değişiklik gösterebiliyor. Örneğin siz kariyerinizi inşa ederken tecrübenizi arttırmışsanız burada bölümünüzün ya da yapmış olduğunuz ortalamanın önemi biraz daha gerilere düşebilir. Bu da aslında sizin kendi bölümünüze göre ne yapmayı beklediğinize bağlı diyebilirim. Ancak ben şu an olsaydım Agno'mu biraz daha öncelikli tutardım. Ve bunun yanı sıra yapmış olduğum bir diğer hata, ikinci hata, hazırlık sınıfını umursamamak oldu. Hazırlığa başlamayı bir pişmanlık olarak saymıyorum. Hazırlık benim kendimi geliştirmem ve kendime yön vermem anlamında önemliydi. Hazırlık zamanından sonra aslında onu bir yılda tamamlamam gerekiyordu. Ancak bir yılı ben biraz daha uzatarak 1,5 yıl yaptım. Ve bunun etkisi aslında irregular dediğimiz öğrenci modeli oldu. Irregular olarak ilerletmeye çalıştım. Ancak tam koronanın da denk gelmesiyle birlikte derslere ağırlık veremedim. Ve bu da beni aslında dönem içerisinde büyük bir sıkıntıya soktu. Dersleri takip etmekte zorlandım. Hatta bir hatırlıyorum, transkriptimde bir dönem FF full böyle derslerim FF oldu. Siz yeni başlayacaksınız üniversiteye, zaten bu kavramların neler olduğunu öğreneceksiniz ki bence erkenden öğrenin. Bu dediğim gibi hazırlık sınıfını uzatmış olmak benim okulumu şu an uzatıyor olmama sebep oldu. Şu an okulumu 6. yılına giriyorum. Okulumun 6. yılına giriyorum. Şu an bir yurt dışı tecrübesi yaşıyorum. Yurt dışındayım ve Türkiye'ye dönmem gerekiyor. Çünkü okulumu bitirmem gerekiyor. Bu da beni aslında biraz daha kısıtlıyor diyebilirim. Bu yüzden siz okulu ne kadar erken bitirirseniz sizin için o kadar iyi olur. Ancak sadece derslere asılarak iş tecrübesini geri plana atmamak da önemli denebilir. Bir diğer yaptığım hata, okula girdiğim andan itibaren yerleştirme sonuçları açıklandıktan hemen sonra kulüpleri araştırmaya başladım ve kulüp faaliyetlerine dahil oldum. Ancak bunu yaparken ard arda pek çok farklı kulübe başvurdum ve bulunmuş olduğum, yani 5 yıldır üniversitedeyim ve 5 yıldır kulüpler hayatımın içinde. Farklı farklı kulüplerde tecrübelerim oldu. Zaten kanalda bununla ilgili videolar da göreceksiniz. Abone olmak isterseniz tabii ki abone olabilirsiniz. Burada araya parantez açarak beğenmeyi de unutmayın. Eğer sorularınız olursa yorumlarınızı iletebilirsiniz. Kulüp faaliyetlerine gereğinden fazla vakit ayırmak aslında sizin biraz daha iş tecrübesi kazanmanız anlamında sizi kısıtlayabilir. Derslerinize öncelik vermeniz anlamında sizi zorlayabilir. Ben iş faaliyetlerini çok kısıtlı, yani kulübe ayırdığım vakit nedeniyle iş faaliyetlerinden geri kaldığını düşünmüyorum. Stajlarımı da yaptım, stajlarımı da buldum. Ancak kulüp faaliyetleri nedeniyle derslerime gereken önceliği veremediğim zamanlar oldu ve bu da benim aslında dersleri bırakmama sebep oldu. Bunu da dönem içerisinde dengeli bir şekilde kurarsanız ve girmiş olduğunuz bölüm, girmiş olduğunuz kulüp, düzeltiyorum, sizin bölümünüzle paralel olursa daha hızlı, ivmeli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Burada şunu da eklemek istiyorum. Kulüp faaliyetleri gerçekten doğru kullanıldığında sizi çok iyi ileri derecede, kulüp faaliyetleri iyi kullanıldığında sizi gerçekten ileri bir seviyeye taşıyabilir. Evet. Yaptığım bir diğer hata üniversite zamanı boyunca sınavlara gerektiği zaman çalışmamak ve sınavlara çalışmayı ertelemek oldu. Bu işte gerek önceliklerim anlamında olsun, gerek yapmış olduklarım anlamında olsun, sınavlara gerektiği vakitte çalışmadım. Hatta sınavlardan FF almak benim için çok büyük bir sıkıntı yaratmadı. Bunun da etkisi aslında dediğim gibi FF olan dersleri FF bırakmak ve sonrasında tekrar almak gibi yorucu bir süreç oldu. Yani bir dersi 2 kere 3 kere aldığınızı düşünün. Bunu yaşadığım zamanlar oldu ve bu da beni aslında yordu. Şu an hala mesela 2. sınıftan, 3. sınıftan derslerimi alacağım okula gittiğim zaman. 4. sınıf derslerinin yanı sıra. Burada verebileceğim en iyi tavsiye aslında sizlerin dersleri zamanında tamamlayıp zamanında geçmesi. Ortalamayı çok yüksek tutmak istiyor olabilirsiniz. Ona göre daha fazla çalışmanız gerekebilir. Ancak ben okuldan en erken sürede mezun olayım diyorsanız hazırlık sınıfını atlayıp derslerinizde vakti zamanında çalışarak verebilirsiniz.
Bu da sizin aslında hızlıca üniversiteden çıkıp iş hayatına atlamanıza sebep olur. Burada şöyle bir parantez var. Üniversite hayatını ben şu an uzattığım için pişman değilim. Çünkü üniversitede kendimi geliştirecek ortamlarda bulunuyorum. Örneğin şu an ara tatil, yaz tatilindeyiz. Ve yaz tatilinde bir Dubai'ye dil okulu için geldim ve dil eğitimi alıyorum. Bunun bana katmış olduğu tecrübe çok farklı. Bu sene bildiğiniz üzere Work and Travel deneyecektim. Bu olmayacak. Belki önümüzdeki sene yine deneyebilirim. Bu üniversiteyi uzatmamdan kaynaklı güzel bir durum olabilir. Ancak kesinliği yok zaten. İlerleyen zamanlarda bunu kanaldan öğrenirsiniz. Yapmış olduğum bir diğer hataya gelecek olursak. Üniversiteye başladığım zaman iş araştırmasına girdim. Hazırlık sonuna doğru işte koronavirüsün başladığı zamanlar Mart ayı gibi hazırlık sınıfına odaklanmıştım. Sonrasında korona girdi ve ben dersleri iyice saldım. Arkadaşlarım kopyayla geçti. Ben kopyayla geçmek istemediğim için dersleri bıraktım ve hazırlık bu sebeple uzadı. Bundan sonrasında ben de hazırlığı zaten saldığım için dedim ne yapabilirim yazımı iyi geçirmek açısından. Dedim bir iş bulayım ve kendi alanımla ilgili bir iş buldum ve işe atılmaya başladım. Buraya kadar her şey güzel ancak işe atıldığınızda ve atıldığınız işletme, yani girdiğiniz sektör ya da bulunduğunuz iş yeri sizin için mesela daha uzun süreli çalışmanızı istiyorsa bu sizin derslerinize ayırdığınız vakti kötü etkileyebiliyor. Ve şu an hızlı konuştuğumu fark ettim. Bu noktada işe çok fazla vakit ayırdığım için derslere olan ilgim, alakam azaldı ve derslerden bir bakıma nefret eder bir hal aldım. Derslere çok fazla gitmedim, okula gittiğim günler sayılıdır. Yani bu 5 yıl boyunca okula ne kadar gittiğimi sorarsanız gerçekten yani çok az bir süre gittim. Bir yıllık bir süre bile gitmemiş olabilirim. Zaten bunun bir kısmı koronaya gitti. Diğer kısmı okulda işte bölümümle ilgili yoklama problemi çok fazla olmadığı için dersleri uzaktan sürdürdüğüm oldu. Ancak bu noktada dediğim gibi işe kendinizi çok fazla kaptırıp derslerinizi boşlamayın. Eğer üniversiteyi gerçekten bitirmek istiyorsanız. Ve gelmişken konusu burada yapmış olduğum diğer en önemli hata, üniversiteyi aslında bitirmek istemiyordum. Ben şöyle bir karar almıştım kendimce. 3 yılın 4 yılın sonunda kendimi işte biraz donanımlı olarak geliştirdikten sonra üniversiteden ayrılıp kendi alanımda, kendi şeklimde ilerleyecektim. Üniversite diplomasına ihtiyaç duymadan ilerleyecektim. Bu konu benim zihnimi çok meşgul ediyordu ve bundan sonrasında aslında bu kararım değişti ve bu kararımın değişmesi nedeniyle üniversiteye devam etme kararı aldım ve çalışmalara tekrar başladım. FF olan derslerimi iyi bir şekilde vermeye başladım. Ancak bu kararı yıl ortasında almış olmak benim hem yatay geçiş yapabilme imkanımı ortadan kaldırdı, hem de ortalamamın iyi olabilecekken daha da kötü olmasına sebebiyet verdi. Ki illaki derslerinizi bırakmak istiyorsanız bence DD, FF gibi ortalamalarda bırakırsanız sizin için çok daha iyi olabilir bunlar. Çünkü bu tarz ortalamalar tekrardan dersi alabilmenize olanak sağlıyor. Bu tarz notlar.
Bu da benim yapmış olduğum bir diğer hata oldu. Yani şuna karar vermeniz bence iyi olacak. Ben bu okulu okumak istiyor muyum? Ben bu bölümden mezun olmak istiyor muyum? Eğer istiyorsam o zaman çalışmanız gerekiyor ki mezun olabilin. Eğer siz bu bölümü sevmiyorsanız ve okumak istemiyorsanız yol yakınken bölümünüzü değiştirmeniz bence sizin için daha iyi olabilir. Tabii eğer mümkünse. Notlarıma tekrardan bakıyorum ve sanırım benim yapmış olduğum hatalar genel olarak bunlardı. Verebileceğim birkaç tavsiye, eğer imkanınız varsa yurt dışına çıkın. Work and Travel'a daha erkenden gidin. Birinci, ikinci sınıfken. Erasmus deneyin. Zaten bunları herkes söyleyecektir sizlere. Ancak ben Erasmus henüz yapamadım. Belki önümüzdeki dönem Erasmus stajı yapabilirim. Direkt Erasmus yapabilecek bir durumum yok. Şey olarak yani bölüm anlamında ve ortalama anlamında ne yazık ki bu kriterleri sağlayacağımı düşünmüyorum. Ancak belki Erasmus stajı yapabilirim. Siz ortalamanızı iyi tutarsanız yatay geçiş hakkınız olur. Belki çap yapabilirsiniz. Çap yapan arkadaşlarım da var. Burada bölümde kendinizi nerede gördüğünüz, ne yapmak istediğiniz en büyük etken. Benim üniversitede yaptığım hatalarla ilgili söylemek istediklerim bunlar. Bugün sabahtan yerleştirme sonuçlarının açıklandığını öğrendiğim için bu videoyu hızlıca çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel bir ortamda bulmuşken böyle bir video çekmek iyi oldu. Dediğim gibi sorularınız olursa yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilir, arkadaşlarınıza iletebilirsiniz. Yeni video fikirleriniz varsa burada birkaç tane video notu aldım, onları çekeceğim. Sizin eklemek istediğiniz konu fikirleri olursa, yani fikirler olursa onları yorumlarda yazabilirsiniz. Sanırım demediğim, abone değilseniz de abone olursanız mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi şu ortamla biraz baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir ortamdayım şu an. Arkamda manzara. Şu an çok net görünmüyor ama birazdan orayı da sizlere göstereceğim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.